Ya bunlar hoca efendiler, lütfen imanınızı kurtarmak istiyorsanız, imanlı ölmek istiyorsanız, bak çok büyük tehlike. Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani, İmam-ı Gazali, Alaaddin Efendi, Mahmud Efendi bu gibi insanlara böyle uydurma rivayetler aldılar, bidatçılar, bilmem neler. Bak bu kesin söylüyorum, gördüğüm bütün kitaplarda bunu yazıyor. Bugün sabah tercüme ettim bir kısmını. Bu şekil konuşanlar imansız öldüler diyor. Hacı hoca fark etmez ha. Çünkü neden? Ya sen bu adamları Resulullah'a iftirayla suçluyorsun kardeşim. Hadis olmayan bir şeye hadis der, Gazali hadis der mi? Hadis diyorsa hadistir da. O öbür türlü sen demiş oluyorsun ki Resulullah iftira etti. Şimdi Resulullah iftira etti dersen Abdülkadir Geylani seni Allah'ın huzurunda paçavraya çevirir. İmam Gazali seni söker alır imanını ya. Allah onlara tasarruf vermiş. Ne buyuruyor? Men adâ li veliyen fakat barazeni bil muharebe de var. Fakat âzentuhu bil harbi de var. Bu Buhari, hadisi kutsi ve Buhari, ayet gibi sahih. Hepsi kabul ediyor. Benim bir dostuma kim düşmanlık ederse ben ona harp ilan ettim. Allah. Allah ile harbe kimse tahammül edemez. Kimse Allah ile harbe kalkmasın. Evliyaullah'ın kitaplarına, ilimlerine, ledünni ilimlerine, ilhamlarına itiraz etmesin. Anlayabildiğini anlasın, amel edebildiğini amel etsin. Amel edemiyorsa da millete amel etmeyin, amel etmeyin diyerek milletin yolunu vurmasın, eşkıyalık yapmasın. Aklının ermediği işlerde de ben burayı anlayamadım desin, terbiyeli olsun. Buradaki terbiyesizlik kesinlikle suihatime. Kesinlikle. E bu